Yanlış bir evlilik adamı hakikaten mahveder. Maskülenliğinin zarar görmesiyle. Kafanı duvarlara vurursun. Gerektiğinde kavgacı olabilen ve rekabetçi bir kadını işe almak ne kadar mantıklıysa evleneceğin kişide bu özelliklerin olması ise o kadar mantıksız işte. Evlilik taraftarıyım dediysem aptallık taraftarı da değilim. Evet beyler, hoş geldiniz. Biliyorsunuz geçenlerde evlilik yapılacak kadında olmaması gereken özelliklerle alakalı bir video çekmiştim. Yani red flaglerle alakalı bir videoydu bu. Bugün ona devam edeceğim. Dilerseniz önceki videoyu izlemediyseniz muhakkak izleyin. Şuralarda bir yerde olur o şu anda. Şimdi yeni özelliklere geçmeden önce burada sadece bir şeyi vurgulamak istiyorum. Açık konuşuyorum. Ben bu videolarda insanları evlilikten soğutmak için konuşmuyorum. Hatta tam tersine, eğer benim videolarımı baştan sona incelerseniz benim evlilik taraftarı olan bir insan olduğumu görürsünüz. Bana kalırsa evlilik hem bireylerin sağlığı için gerekli hem de bütün toplumların en temel kurumu ve sağlam bir evlilik kurumu toplumun sağlıklı bir toplum olması için oldukça kritik bir şey. Ayrıca bütün milletlerin en önemli derdi olan şey açısından da, yani doğacak nesiller için, yeni nesillerin doğması için ve bu nesillerin düzgün bir şekilde yetişmeleri ve faydalı ve stabil insanlar olmaları için de evlilik gerekli. Yani insanın hem şahsi hayatı için, hem toplum hayatı için, hem çocukları için, bunların hepsi için evlilik gerekli bir kurum. Bunu beğenin, beğenmeyin. Ben böyle düşünüyorum ve bu kanalda bunu savunuyorum. Ama tabii evlilik taraftarıyım dediysem aptallık taraftarı da değil. Böyle göz göre göre kendinizi tehlikeye atmanızı, hatta maddi açıdan ve psikolojik açıdan adeta intihar etmenizi tavsiye ediyor falan değil. Yani çünkü yanlış bir evlilik adamı hakikaten mahveder. Hem evlilik içinde rezil olursun, kafanı duvarlara vurursun, hem de uzun bir süre boyunca kendine gelemezsin. Yani mutluluğunu, varsa mal varlığını hem de sağlığını kaybedersin. Hatta daha sonra yüksek ihtimalle kadın başka biriyle evleninceye kadar, yani bu hayatının sonuna kadar anlamına da gelebilir. Kadına nafaka ödemek zorunda da kalabilirsin. Biliyorsun kanunlar kadınları koruyacak şekilde dizayn edilmiş bugün. Dolayısıyla bugünün şartlarında erkekleri çok dezavantajlı bir pozisyonda bırakıyor kanun. Yani hele de kadın biraz zalimse istediğini yapar. Çünkü bayağı kadının elindesin yani. Kadın ne istiyorsa yapar. Kadın vicdanlıysa olmayabilir. Evet, ama vicdansızsa üç ayda kalmış olsan, tam şimdi yasaları ayrıntılı bilmiyorum. Yani dediğim gibi akıllı bir evlilik yapmazsan çok yüksek ihtimalle boşanacaksın zaten. Ama bunun haricinde çocuklarından da ayrı kalma ihtimali yüksek. Hatta bazen daha büyük problemler de ortaya çıkabiliyor. Yani boşanmış erkeklerle görüştüğümde hayata küstüklerini gördüğüm çok oluyor. Genel olarak bütün kadınlardan soğuma yaşıyorlar. Hatta bazen tiksinme, nefret, hepsini düşman gibi görme gibi sonuçlar ortaya çıkarabiliyor. Tabii bunlar oldukça problemli durumlar ve meselenin çok travmatik olduğunu gösteriyor. Eğer böyle durumlar yaşıyorsanız ben birçok arkadaşa yardımcı oluyorum. Size de yardımcı olabilirim. Ee, sağlıklı düşünmek için gerekli meseleler üzerine arkadaşlarla konuşuyoruz. Bana e-mail atabilirsiniz e, paylaştığım e-mail adresinden bunun için. Ama gördüğüm o yani. Birçok erkeğin bundan sonra sağlıklı bir şekilde ilişki kurmalarına engel olabiliyor yapılmış yanlış evlilikler.
Dolayısıyla da zor boşanmalar. Yani özetle burada yapmaya çalıştığım şey erkekleri evlilikten değil, yanlış kişiler ile evlilik yapmaktan uzaklaştırmak. Çünkü böyle evlilikler önce senin emasküle olmanla, yani maskülenliğinin zarar görmesiyle, yani evlilik süresince kendini erkek gibi hissedememenle sonuçlanıyor. Sonrasında da çoğunlukla boşanmayla bitiyor. Dolayısıyla yanlış kararlar alıp evlenmeye layık olmayan ve evlilik hakkını büyük ölçüde kaybetmiş bir kadınla kendini riske etmenin çok bir anlamı yok. O yüzden akıllı olmak lazım. Ha bu arada insanları evlilikten soğutmadığım gibi bu kanalı izleyen her erkeğin bu bahsettiğim düzgün kadınlarla evlenmeyi hak ettiğini savunmuyorum. Yani kadının kalitelisi olduğu gibi erkeğin de kalitelisi var. Ancak bunlar birbirlerini bulabilirler. Ben bunu savunuyorum. Ve zaten genel olarak bu kanalda kaliteli bir erkek olmak için yapılması gerekenleri ele alıyorum zaten. Ama yine de bu konuya yönelik bir ara ayrıntılı bir video çekerim. Hatırlarsanız ilk videoda patronluk taslayan, sert mizaçlı ya da sert karakterli ve diğer taraftan sosyal medyada dikkat çekmeye çalışan kadınların evlenmek için sakıncalı olacağını ve böyle bir yatırımın inanılmaz tehlikeli bir yatırım olduğundan bahsetmiştim. Şimdi ise kaldığım yerden devam ediyorum. Evet, sağlıklı, keyifli, uzun süreli bir ilişkinin mümkün olmadığı bir başka kadın ise feminist kadın. Bak burada şuna etmek lazım. Bugün kadınların büyük çoğunluğuna feminist olup olmadıklarını sorsan çoğu kendisini feminist olarak tarif etmez. Hatta tam tersine feminist olmadığını savunurlar. Hatta bazen benim videoların altında da feminist olmadığını düşünen kadınların feminist olmayan yorumlarıyla karşılaşabilirsiniz. Yani şunu demeye çalışıyorum. Kendini doğrudan feminist olarak tarif etmeyen birçok kadın var ama bugün kadınların birçoğu feminizm propagandasından ciddi boyutta etkilenmiş ve artık geri döndürülemez şekilde yaralanmış insan. Böyle insanlarla başa çıkmak gerçekten zor. İlk olarak tanıştığın günden itibaren hiçbir hata yapmaman lazım. Sonra her açıdan kadından üstün seviyede olman lazım falan filan. Ve buna rağmen hala seni çok uğraştırır. Yani bana kalırsa sadece gerçek anlamda maskülen erkekler, yani duygusal olarak, fiziksel olarak maskülen olan erkekler bu kadınlarla başa çıkabilirler. Evet, ama sorun şu ki böyle erkeklerin de böyle kadınlarla uğraşacak vakti ve enerjisi olmuyor. Çünkü maskülen erkekler hayatlarına herhangi bir şekilde kaos getirecek, sorun çıkaracak, tartışma yapacak kadınlarla uğraşmazlar. Yani bir kadının feminist söylemlerle düşündüklerini, hareket ettiklerini görecek olsalar hemen bu tavırdan rahatsız olurlar. Çünkü bu insanların gözünde kadınsı olmaz bu tavır. O yüzden böyle bir erkeğe itici gelir böyle tavırlar. Hemen gerektiği şekilde davranır. Yani diyelim ki kadını çok beğendi ama akabinde kadından böyle feminazi cümleler duydu. Feminist tavırlar gösterdiğini gördü. Önce kadının gerçekten bu ideolojiye ne şiddetle bağlı olduğunu ölçer böyle erkekler. Eğer mesele ciddiyse hiç uğraşmaz ve böyle kadınları asla hayatlarında barındırmaz. Tabii bak şunu açıkça ifade edeyim. Eğer daha önce hayatınızda bu tarz özelliklere sahip kadınlar girdiyse bu muhtemelen senin en azından o süreçte maskülen enerjiye yeterince sahip olmamanla alakalı bir durum. Yani sen yeterince maskülen değildin ki bunları görmezden geldin. Yani bunu rahatlıkla söylüyorum çünkü ben böyleydim. O yüzden böyle söylüyorum. Yani hepimiz yaptık bu hataları beyler. Yani eğer hayatınıza feminist kadınlar alıyorsanız bu sizin erkeklikle alakalı enerji kaybı yaşamanızdan kaynaklanıyor. Kendinizi yeterince erkek gibi hissedemediğinizde bunları görmezden geliyorsunuz. Bilmem anlatabildim mi? Ya tabii şunu da fark etmek lazım. Yani kadınlar erkekten aldıkları enerjiye göre feministleşirler bir taraftan.
Yani kadınların feministlikleri kişiden kişiye göre değişir. Yani öyle aşırı sert ve feminist kadınlar bile karşılarında güçlü, ciddi ve etkileyici maskülen bir erkek gördüklerinde kendilerini küçük bir kedi gibi hissedebilirler. Buraya dilerseniz bir ara gireriz ama bunu şunu vurgulamak için söylüyorum şu anda. Kadının davranışlarını belirleyen en önemli şeylerden birisi senin kendini nasıl bir erkek olarak hissettiğinle alakalı. Yani kadınla nasıl iletişim kurduğun ve kadına nasıl bir enerji verdiğinle alakalı. Ben de farkındaysan zaten bu kanalda bu meseleye dair kendi fark ettiğim sırları paylaşmaya çalışıyorum seninle. Çünkü sahip olduğun düşünceler kendi hakkındaki fikirlerini belirleyecek. E bu da hem hayatla kurduğun ilişkiyi hem de diğer insanlarla kurduğun ilişkiyi belirleyecek. Yani henüz hayatında bir kadın yoksa da neden olmadığının sebebi de burada. Hayatında bir kadın varsa, mesela evliysen ama evlilik istediğin gibi tatmin edici bir şekilde ilerlemiyorsa bu da bununla alakalı. Yani bu iş kritik o yüzden. O yüzden bu videoyu faydalı buluyorsan ve bu kanalı faydalı buluyorsan muhakkak abone olmayı ve paylaşmayı unutma eşinle, dostunla, arkadaşınla. Çünkü birçok insanın gerçekten ihtiyacı var bu konulara. Yani ben yıllar önce bu videolar karşıma çıksın çok isterdim. Çok net söylüyorum. Birçok insanın buna ihtiyacı var. Bu videolara ihtiyacı var. Çünkü birçok insan acı çekiyor şu anda. Bu insanları acı çekmekten kurtarmak istiyorsan, o insanların acı çekmesinden haz almıyorsan, onları kurtarmak istiyorsan bu videoyu ya da bu kanalı genel olarak paylaşmanı senden rica ediyorum. Ve diğer bir mesele, yani feminist kadının evlilik için problemli olmasının bir başka nedeni böyle bir kadının değerlendirilen pozisyon için uygun olmamasından kaynaklanıyor. Yani şöyle düşün. Mesela bir şirketin olsa ve bu şirkete işe alım yapacak olsan muhtemelen kadın feministmiş değilmiş çok fazla umursamazsın. Hatta tahmin ediyorum kadının feminist olması işine bile gelir. Neden? Çünkü feminist bir kadın senin şirketin için çalışması yüksek ihtimalle şirket için avantajlı olur. Çünkü şirketin en nihai maksadı ne? Kar elde etmek, değil mi? Yani piyasada ayakta kalabilmek için de rekabetçi olmak lazım. İkna gücünün kuvvetli olması lazım. Stresle başa çıkabilmeyi öğrenmek lazım. Bir çalışan için bu özellikler önemli. E bu yüzden feminen özelliklere sahip bir kadın işe yaramaz. Çünkü onun feminen özellikleri iş açısından avantaj sağlamaz. Yani kadının erkeklerle başa çıkabilmesi için gerektiğinde sertleşmesi, hakkını yedirmemesi, tersleşebilmesi, yani savaşabilmesi lazım. Bu yüzden bu role böyle çıtı pıtı kibar bir kız alacak olsan ondan verim alamazsın. İşte evlilik için de aynı böyle düşünmen lazım. Yani süreci şöyle düşün. Evlilik yapacaksan, bunu bir iş pozisyonu olarak düşüneceksen hangi özelliklere sahip olmasını isteyeceğini düşünmen lazım. Mesela niye evlilik yapacaksın? Neden? Ne bekliyorsun evlilikte? Mesela bana sordukları zaman abi ben evlilik yapacağım ne düşünüyorsun falan diye. Ben niye sorusunu soruyorum. Niye evlilik yapacaksın? Hedefin ne? Muhtemelen kâr etmek değil herhalde, değil mi? Ya da bazen Kant'ın Pratik Aklın Metafiziği kitabı üzerine bir felsefi tartışma yapmak olmasa gerek. Ya da ne bileyim Dostoyevski üzerine edebi bir analiz yapmak değil, değil mi evlilikteki? Erkek olarak senin evlilikten beklediğin birkaç tane şey var. En temelde cinsel açıdan uyum ve rahatlama bekliyorsun. Çünkü sürekli gerilim, cinsel gerilim içinde yaşamak istemiyorsun. İkincisi eve geldiğinde huzurlu olmak istiyorsun. Yani eve gelirken ayaklarının geri geri gitmesini istemiyorsun. Yani ikincisi de huzur. Ve üçüncüsü bir de çocuk sahibi olursan kadının çocuğa kaliteli ve sağlıklı bir şekilde annelik yapmasını istiyorsun. Yani stabil olacak, şefkatli olacak, çocuklarla ilgilenmeyi sevecek vesaire vesaire. Yani bir insanla evlilik yapmak için en temel şeyler bu. E, e tabii bir de belirli bir seviyede yoldaşlık, arkadaşlık yapmak istiyorsun. Yani kadının yapmasını istiyorsun kendin. Yani evliliğin hedefleri çok belli.
Bu arada çok da fazla şey beklemek de doğru değil bu arada kadından. Yani o yüzden kadın seçimini bu ilişkiden beklentilerine, beklentilerine göre yapman lazım. Yani bugün kadınlar, hem kadınlar hem erkekler birbirlerinden acayip fazla şey bekliyorlar. E bu yüzden de yanlış evlilik yapıyorlar ve sonrasında da ayrılıyorlar. Yani örneği şöyle düşün. Nasıl ki şirkette çalışması için feminist, gerektiğinde kavgacı olabilen ve rekabetçi bir kadını işe almak ne kadar mantıklıysa, evleneceğin kişide bu özelliklerin olması ise o kadar mantıksız işte. Çünkü karşındaki kadın eğer tarih boyunca bütün kadınların ezildiğini, hatta hala erkeklerin kadınları ezdiğini savunuyorsa, sürekli bir kurban psikolojisi içinde hareket ediyorsa, bu kadın senin hayatında bir gerginlik kaynağı olacak. Bundan kaçış yok. Yani böyle düşüncelere sahip olan bir insan senin karşına geçtiğinde bütün kalkanlarını indirebileceğini ve tamamen rahatlayabileceğini, gerginlikten tamamen uzak bir şekilde kendi üzerine düşen rolleri şikayetlenmeden, kendisini sürekli olarak istismar ediliyor olarak görmeden yapabileceğini düşünmek pek mümkün değil. Yani sürekli diğer insanların kendisini ezmeye çalıştığını düşünen, yani sürekli bir ezilmişlik ve kurban psikolojisi taşıyan bir insanla ilişki kurmak kolay değil arkadaşlar. Yani en ufak bir şey rica ettiğinde bunu bir güç yarışına dönüştüren, senin onu istismar etmeye çalıştığını düşünen bir kişiyle arkadaşlık yapmak bile çok zor olur. Bırak bu özelliklere sahip bir insanla evlilik yapmayı. Yani özetle diğer kurbanlık iddiaları gibi feminizmde senin her an onu ezebileceğin korkusunu oluşturuyor kadın içinde. Ve bir türlü rahatlayamıyor. Kendisini bırakamıyor kadın bu yüzden. Ve kadın senin yanında rahatlayamayınca da hem bu yemek odasına yansır, hem oturma odasına yansır, hem de yatak odasına yansır. Burada hep gösterir kendisini. Bütün bu odalarda kendisini gösterir. Sürekli dert olarak karşına çıkar. Bak böyle kadınlara kızmaya gerek yok abi. Bunu söylemiyor. Birçoğunuzun yaptığı bu aslında. Kadınlara kızmaya, sinirlenmeye, onları kötü düşünmeye gerek yok. Çünkü suç tamamen bu kadınlarda değil. Bu kadınlar bu yalanları satın almış kadınlar maalesef. Onlar gerçek mutluluğun tamamen şirkette yükselmekte, güçlü bir kariyer inşa etmekte olacağını düşünerek büyüdüler. Çünkü özellikle feminizmin ikinci dalgasından itibaren kadınlara sürekli iş hayatında erkeklerle rekabet halinde olması gerektiği öğütlendi. Yani kadının iş hayatındaki adaletsizlik, yani kadının nihai yerinin iş kariyer olduğu öğütlendi. Sürekli iş hayatında adaletsizlikler olacağı öğütlendi. E kadınlar da iş hayatında ezildiklerini gördüler. E hakikaten de kadınlar kadınsı olduklarında, yani feminen özelliklerini koruduklarında iş hayatında ezildiklerini fark ettiler. Ama bunun sebebi iş yerinin bizatihi maskülen karakterinden kaynaklanıyordu. Aynı özelliklere sahip erkekler de eziliyordu çünkü o ortamlarda. Çünkü iş yerinde rekabet vardır arkadaşlar. Bu nedenle bugün kadınların büyük çoğunluğunun zihinleri özellikle de bir eğitimden geçtilerse bu söylemlerle şekillenmiş durumda. Bugünün dünya düzeni buna göre kurulu. Yani feminizmin etkisiyle sürekli olarak bu hayatta hiçbir erkeğe gerçekten güvenmemesi gerektiğini, kendisini koruyacak olanın sadece kendisi olduğunu, kariyerini en üst konuma çıkarmazsa Ortada kalacağını düşünen bir kadının hayatındaki en önemli şeyi kariyerinden başka ne olabilir Allah aşkına? Yani böyle bir kadın için en büyük önceliği işi, kariyeri olması çok normal değil mi? Çünkü hayatı buna bağlı, geleceği buna bağlı. E bir zahmet işini öncelesin, bir zahmet kavgacı olsun. Nasıl, nasıl survive edecek diğer türlü? Başına gelecek kötü olayları nasıl önleyecek? Masraflarını nasıl ödeyecek? Kirasını, faturasını vesaire nasıl ödeyecek? E tabi kariyerin bu kadar öncelikli bir konumda olması kadının hayatını sürekli stresli, yoğun ve endişeli bir hale getiriyor. Ve bütün bu saydığımız durumlar kadın vücudunda kortizolün artmasını ve östrojenin baskılanmasını sağlayan durumlar. Ve bu da otomatikman kadının özel hayatında kendini gösteriyor yani. Çünkü stresli olan bir kadının hem kendisinin rahatlaması mümkün değil hem de erkeğini rahatlatması mümkün değil. Çünkü erkeklerle kadınlar arasındaki önemli bir fark bu. Erkek stres atmak için cinselliğe ihtiyaç duyar. Gün boyunca stres, biriken stresini cinsellikle atmak ister. Kadın ise vücudundaki stresi atmaksızın cinselliğe hazır hale gelemez. Mekanizmalarımız farklı çalışıyor kadın ve erkek arasında. E bu da yani kadının stresli bir iş hayatında çalışması da kadının rahatlayamamasına, dolayısıyla da erkeğin evlilikteki en temel ihtiyacının karşılanmasına engel olacak bir durum. Yani neyse, bu kariyere odaklılık meselesini başka bir videoda çok daha ayrıntılı bir şekilde ele alacağım. O yüzden şimdilik bu kadarlık yeterli olsun. Ama az önce dediğim gibi yani feminist oldukları için bu insanlara kızmaya gerek yok. Evet ama hayatınıza dahil etmeye de gerek yok arkadaşlar. Yani bu kadınlar kişisel özellikleri açısından işe alınmaya uygun değiller. Evlilik açısından iş kastediyorum. Yani çok iyi insanlar olabilirler, çok iyi çalışanlar olabilirler ama çok iyi eşler olamazlar. Bunun farkına varmak lazım. Çünkü bu konumun gerektirdiği kişisel özelliklere sahip değiller. Bunu işe almak olarak düşünürseniz rahatlayacaksınız. O yüzden bu tarz kadınlara düşmanlık göstermeye gerek yok. Hatta saygı göstermek lazım. Sonuçta bu tercih meselesi. Ama kabullenmeye ve göz ardı etmeye de gerek yok. Buna da kalkışma. Yani bu özellikleri görmezden gelip önemsiz gibi görüp böyle kadınları hayatına dahil etmeye gerek yok. Yani tabii feminizmle ilgili söylenecek çok fazla şey var. Hatta bu konu hakkında belki bir özel bir video serisi bile yapılabilir. Hatta bakarsınız ileride bu konu üzerine bir kitap çalışması bile yapabilirim bir ihtimal. Yani o kadar derin ve çetrefilli bir konu. Feminizmin insanı nasıl etkilediği konusu. Belki bir ara daha ayrıntılı bir şekilde etraflıca konuşuruz. Özellikle talep gelirse. Ama sadece şunu söyleyip bitireyim şimdilik. Feminizmin bazı öğretilerinin yaygınlık kazanması, yani özellikle kadının cinsel açıdan özgürlük kazanması ve cinsel devrim gibi meseleler bugünkü kadın erkek ilişkilerinin köküne dinamit atan, bugün evliliği acayip zorlaştıran, hatta bitiren, birçok insan için bir ihtimal olarak bile ortadan kaldıran bir şeye dönüştü. Çünkü bu düşünceler güya kadın ve erkek eşitliğini savuna savuna kadın ve erkek arasında olması gereken ya da belki kalması gereken farklılıkları nötralize etti ve çok iç içe karıştırdı, çok fazla bir araya getirdi. Bu ideoloji hem kadının hem de erkeğin mutluluğuna gerçekten zarar verdi ve vermeye de devam ediyor. Çünkü gerçekten de kadınların büyük çoğunluğunun mutluluğu Kendi başlarına şirket basamaklarında yükselerek bir yerlere gelmekle, sonra kendi yatırımlarını yapmak, emeklilik primi almak gibi şeyler de değil. Bak böyle olanlar vardır illaki ama büyük çoğunluğunun böyle değil arkadaşlar. Yani kırk beş yaşına gelmiş bir kadının mutluluğu, altına Tesla'yı çekip eline son model iPhone'u alıp sonra kendisine içinde kedileriyle oturacağı, yatağa her gece tek başına gireceği ve artık hiç kimsenin kendisini aramadığı iki artı bir ev almakta değil. Yani Alaçatı'da tatil yapmakta değil. Yunan adalarına hafta sonu tatile gitmekle, bunlarla alakalı değil. Kendine yeni çanta almakla alakalı değil. Bir kadının gerçek mutluluğu kendisini koruyup kollayabileceği, besleyip büyütebileceği bir çocuğa sahip olmak. Sonra kendisine gerçek anlamda saygı duyacağı, kendini güvende hissedeceği bir erkeğin yanında bulunmakta. Bakın kadınların erkeğin aksine büyük ölçüde ilgisi insanla alakalı şeylerdedir. Yani erkek doğrudan şeylere ilgi duyarlar. Kadınlar ise insanlara ilgi duyarlar. Çoğunluğundan bahsediyorum tabii ki. İstisnaları var. Hatta o yüzden erkek çocuklarının büyük çoğunluğu çocukken arabalara ilgi duyarlar. Ama kız çocukları bebeğe ilgi duyarlar. Bebeklerle oynarlar. Neyse yani iyice uzatmak istemiyorum. Ama şunu söyleyeyim. İstediğiniz kadar cinsiyetin sosyal bir kurgu olduğunu, yapı olduğunu savunun. Biyolojinin önüne geçemezsiniz beyler. Hormonların önüne geçemezsiniz. Bir erkek testosteronu düşük olduğunda kendisini erkek gibi hissedemez. Aynı şekilde vücudu östrojen yerine kortizolle yani stres hormonuyla dolu olan bir kadın da kendisini hiçbir zaman tatmin olmuş bir kadın gibi hissedemez. Neyse bayağı uzun bir video oldu. Artık sonraki videoda kadınlarda hangi özelliklerin red flaglar olduğunu konuşmaya devam edeceğim. Şimdilik bu kadar. Hepiniz esenlikle kalın. Görüşmek üzere.